Selam beyler. Yine bir Square Legacy bölümüyle karşınızdayım. Şimdi açılmamış tane sandığınız var. Keşke açılmış olsaydı. Bugün turnuvaya bugün yani güncellenen Square Legacy'nin turnuvasında maç atacağız. Yani turnuvasını tamamlayacağız. Var ya, bu turnuvanın sonunda son kişiyle savaştıktan sonra beş yüz kristal geliyormuş. Videosunda gittim baktım, kesinlikle böyle bir şey var. Böyle beş yüz kristal geliyormuş oğlum. Video dışında tam kristal kasmalık. Böyle kasacaksın. O yüzden bu videoda hem kasılacağız hem de eğleneceğiz. Oğlum bazı böyle sadeleştirmeler, güzelleştirmeler yapılmış. Üf. Oğlum ben var ya, video dışında hep böyle dev falan basıyorum. Devde de Pyro Blazer hepsini patlatıyorum. Hepsine yük fırlattırıyorum. Hepsini patlatıyorum. <laughs> Hepsi de gidiyor. Arkaya da böyle bir tane dev basıyorum. <laughs> Hadi bakalım. Oğlum bak şimdi <laughs> patlayacaklar. <laughs> Bu arada artık gelen güncellemelerle beraber okçular da geriye doğru uçabiliyor. Yani zorlaştırmışlar ya. Bayağı bir zorlaştırmışlar. Oğlum da nereye kadar uçurdum lan ben bu çocuğu? Valla uçmuş çocuk, uçmuş. Bir tane koymuşum. Uçmuş. <laughs> Oğlum. Böyle kimisi şey yapıyor böyle. Golden Archidon'u böyle basıyor. <laughs> Kale okçusunun yerini alıyor. Hı? <laughs> Oğlum var ya böyle en keyiflileriyle tam olarak bu böyle altmış saniyede bir destek altın falan veriyor veya size de böyle e, iki tarafta böyle çok miktarda altınla başlıyor. Biz ben de geliyorum diyorum. Bak artık üstünde yazıyor. yirmi yirmi gösteriyor. Sonra böyle normalde böyle yirmi yirmi yirmi'de gidecek. Finallere bir tane yapıştıracak uçacağız. Evet. Medarı iftarımız reklamlar araya girdikten sonra işte bu en çok sevdiğim şeyle devam ediyoruz. Var ya böyle basacağız, saldıracağız. Direkt saldıracağız. Hepsini basacağız, saldıracağız. Ha. Tamam. Bas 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 bas. Hemen la, hemen la, hemen la. Asker lazım bize. Yeteneğin süresi. Yeteneğin süresinin olduğunu, dolup dolmadığını göremiyoruz ki. Bas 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 bas. Lan. Ya. Bak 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 bizimkiler gitti. Nine dikmeye gidiyor. Bizimkiler var ya. Aha bizimkiler nineyi diktirdiler. Üüüü, <laughs> çok güzel. Oğlum bizimkiler yanarak çıkacaklar ya. Oğlum var ya çok keyifli. Var ya. Bir de işte dev falan basmanı da gerektirmiyor. sekiz tane devle böyle gel. Zaferle mi geldin, zaferle gidiyorsun. <laughs> Evet, evet. <laughs> Zaferle geldin, zaferle gidiyorsun. Aha yirmi. Ee, aa, bir de şey e, heykel falan. Arada bir tane kaya yığını var. Sonra altmış sıfır ama kemik versin. <laughs> Oğlum burada da böyle iki tane de basıyorsun. Ortadaki kayaları kıra kıra ilerliyorsun. Oğlum bak şimdi bir ara şey oluyordu. Burada böyle birikiyorlardı. Biz de basıyorduk abi. Bunlarla böyle beraber patlatıyorduk. Sonunda patlıyorlardı. <laughs> Onlar da kaya kırmadan yok oluyorlardı. Böyle daha kay, kar, kayayı yıkmadan nineyi dikiyorlardı. Hmm. Aha. Var ya bir dalarlarsa okçuları ateş etmeyi kesmeyecekler. Böyle kale yapıp beraber gitsinler. Böyle buraya böyle dev falan birikiyor. Bir yerden sonra yağmur gibi indiriyor. He. Aha ne ne. Kayadan çalmıyorlardır ya, değil mi? Yok, çalamıyorlar. Üü. <laughs> İşte yok oldu. Okçuları ateş etmeyi kesmiyor. Bir de üstüne tüfçü geldi. Tüfçü de tükürmeye devam ediyor. <laughs> Üf, arkadakileri de öyle bir terörlücü olmuşlar ki mükemmel isliyor. Oğlum ya. Yine terörlücü oldular. <laughs> Abi bu sefer atı gönderin ya. At gibi koşanları gönderin. Ha, atları göndermişler. <laughs> Helal lan size. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Bunu öne at, bunu öne at. Siz iyice bu uçun gidin. Sizin de esimiz çok var ya. Sizin de esimiz var. Oğlum sen... <laughs> Çok güzel, çok güzel gitti, çok güzel gitti.
Burada da bir kale okçuluk fantezimiz var. <laughs> Uf uf. Çok güzel gittiler. <laughs> Ne? Bay bay. Ya kale okçuları tükürükçüler oldu. Oğlum şey bir zamanlar böyle bir şeyler vardı ya. Böyle High Rider basan bir tane seyirci vardı da. High Rider'cı yok mu lan artık? Bir ara böyle High Rider basardı. Grup diye bir tane oyuncu vardı. Adam devde Astomi basardı. Basımızda devde Astomi bu görürdük. Yirmi altısımızı aldık. He, bir reklamla daha karşı karşıyayız. Evet, Kurios. Bu ara bu. Gidecekse yapacak. Grifon basacak. Sıkı sıktıktan sonra grifon basıyordu bu. Biz şimdi geleceğiz. Onları böyle bir kemikçiklerimizi indireceğiz. Artık kemikte falan kullanıyoruz böyle. Artık kullanmadığımız kostümleri de kullanıyoruz. Kullanmadığımız karakterlerin kullanmadığımız kostümlerine geçiyoruz. Şurada da daha önceden çok görmüşsünüz böyle kemikli haliyle. Bu videoda görmüş oldunuz. Gelin buraya. Lan çok yavaşlatıyor ya. Çok güzel. Ana! Zombisin lan. Gel buraya seni yiyeceğiz. Gel buraya. Benim lan bu. Alanı. Oğlum gel lan. Lan gel buraya. Bay bay. Lan yanlış vurduk ya. Lan edet. Oğlum selini koyuyor. Bir tane adam aldık. Bir tane adam aldık. Adam almamız lazım. Adam almamız lazım. Savunma. Savunma kalın. İşte bu be. İşte bu. Ha bak bu arada bu şeylerle bir combo da oluşturabiliyorsunuz yani. Siz bu devre aldınız, vurdunuz, vurdunuz, vurdunuz adamlara yük bol miktarda bıraktınız. Daha sonra da bu kimi kostümlü bir karakteri alıp onları yok ettikten sonra yükü vermiş olduğu hasar etkisiyle bu kadar büyük bir zombi ordusu elde edebiliyorsunuz tek bir saldırıda. Yani galiba böyle bir şey var.
Üf. Bir patlama daha, bir patlama daha yok oldu. Heh. Şimdi kale okçuları bu sefer bunlar oluyor. Kale okçuları bu sefer bunlar oldu. Ben işte geleceğim böyle heykelle iş yapacağım. Bunlar da böyle arkadan arkadan sıkacaklar. Bay bay. Heh. Oğlum şu deprem yeteneğim var ya bir dolsa. Anay. Aha. Az sonra Grifon da çıkacak. Şimdi demiştim ya böyle bu bu bölüm işte. Aha Grifon çıktı. Hala bir tük. Aha, gel buraya. Grifon'la savaşma işi. Büyük ve ağır hasar. Aha. Uf, Grifon'un vuruşundan kurtulduk. İşte bu. Koş lan koş lan koş lan koş lan koş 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 koş. Bizimkilere vuracaklar koş. Bu Grifon işte düşman tarafındayken niye bu kadar güçlü ya? Biraz ağır vuruyor. Ama olmayacak böyle. He, bu da şey yapar. Aynı senaryo. Aha. Gel buraya gel. Aa, adam akıllanmış. Adam akıllanmış. İşte bu be. Ama benim derdim onunla değil. Benim derdim şu küçük adamla. Helal be. Adam acı çektirmiş. Aha. beş yüz doksan beş. Yani bak şu sayıya aldanmayın. Bu sayı bağlı bir sayı. İşte tacımız. Tacımın sayısını artık hesaplayabilirsiniz galiba ya. Mesela tacımın sayısını video izleyenlere hesaplarsınız siz. beş yüz doksan beş. İşte bu. altmış iki mi? Nana.